Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sallu ala rasulina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Subhâneke lâ ilme lenâ illâ mâ allamtenâ inneke entel alîmul hakîm. Subhâneke lâ fehme lenâ illâ mâ fehhemtenâ inneke entel cevâdul kerîm. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve ahlul ukdeten min lisâni yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallâhe basîrun bil ibâd. Rabbimiz yapacağımız dersten yararlanmayı nasip eylesin inşallah. Ashab-ı kiramın cahiliye döneminde, yani İslam'ın ilk döneminde çektikleri eziyetlerden bahsediyoruz. Bundan bahsederken birkaç sahabe efendimizi anlattık. Bunları anlatmaktaki amacımız ne? İslam'ın öyle çok rahat bir şekilde gelip de insanlığa yayılmadığını, çok eziyetlere maruz kaldıklarını, bugün çektiğimiz eziyeti eziyetlerin kat kat daha fazlasını geçmişte ümmeti Muhammed'in ilk başlangıcı, İslam'ın ilk başlangıcı olan sahabe efendilerimizin de çektiğini, Peygamber Efendimizin çektiğini de göstermek amacıyla bunları anlatıyoruz. Bugün anlatacağımız sahabe efendimiz Musab bin Umeyr radıyallahu anh. Kendisi Mekke'nin en zengin eşraflarından birine, bir aileye mensuptu. Ya daha on yedi on sekiz yaşlarında Peygamber Efendimiz'e tabi olmuş ve Peygamber Efendimiz'e tabi olduktan sonra kimliğini gizlemiş, ailesinden, etrafından gizli olarak Müslümanlığını idrak etmeye çalışan bir genç. Annesi çok zengin ve oğluna çok düşkün. Ona ipek elbiseler giydiriyor, onun bir dediğini iki etmiyor. Yani Mekke'nin en güzel giyinen, Mekke'nin en yakışıklı gençlerinden birisi. Herkesin gıpta ile baktığı bir hayatı var. Böyle bir hayat içerisindeki bu insan Allah Resulüne uyduktan sonra ve bir yerde namaz kılarken Abdullah İbni Talha, Osman İbni Talha tarafından görülüyor namaz kılarken bir vadide ve annesine haber verildiği zaman annesi oğluna diyor ki, ey oğlum, bu dininden dönmezsen, atalarının dinine dönmezsen seni malımdan feragat ettireceğim. Sana hiçbir şekilde malımdan koklatmayacağım diye kendisini tehdit ediyor. Ve geri adım atmıyor Musab bin Umeyr radıyallahu anh. Geri adım atmayınca bu sefer hapsediyorlar.
Ve hapsettikten sonra bir şekilde oradan kurtulunca ailesinden uzaklaşıyor. Ailesi de ona malından, mülkünden, her şeyinden uzaklaştırıyor. Yani reddediyor. Düşünün, en zengin bir aileye sahipsin. İstediğin önünde, istemediğin arkanda. Her imkana sahipken bunları elinin tersinle itip İslam'ın zenginliğinin içerisine giren bir gençten bahsediyoruz. Ve nitekim bu genç annesinin bu tehditlerine göz, göz e, e, tehditlerine boyun eğmeyip İslam'ın şerefiyle şereflendikten sonra zamanla öyle bir hale geliyor ki o genç ve e, her istediği olan o gencin üzeri pirifani, fakirleşiyor. Çünkü sadece derdi İslam, giyim tarzı önemli değil ve yapılan iş, işkencelerden sonra Allah Resulü'nün Habeşistan'a gitmesine izin verilen o grubun içerisinde yer alıyor ve Habeşistan'a göçenlerin içerisinde bulunuyor. Ve buralarda çok sıkıntılar çekiyor. Ve bu sıkıntılardan sonra Allah Resulü'ne tekrar Habeşistan'dan geri dönüyorlar. Mekke'ye geri dönüyor. Ve Allah Resulü Akabe biatlarından sonra Medine'ye ilk öğretmen olarak Musab bin Ümeyr'i gönderiyor. İlk öğretmen, İslam'ın ilk öğretmeni. Yani on yedi on sekiz yaşında İslam'a girmiş, İslam'ın özünü kavramış ve Allah Resulü'nün vekilliğini yapabilecek kıvama gelmiş. Allah Resulü'nün vekilliğini yapabilecek bilgiye ve birikime sahip olmuş. Bu büyük bir şeref. Allah Resulü'nün vekili, Medine'deki vekili, yani ta hicret olana kadar oradaki vekilliğini yapan kişi. Ve ilk öğretmen olarak Medine'ye gittiği zaman orada İslam'ı güler yüzüyle, davranışıyla, hal ve hareketleriyle insanları kendine ısındırıp orada yüz beş yıl birbirinden savaş etmiş iki topluluğu bir araya getirme başarısını elde ediyor. Kim onlar? Evs ve Hazreç kabileleri. Bunlar yüz beş yıl birbirlerine savaş yapmışlar. En son yaptıkları savaş beş yıl kadar sürmüş. İki taraftan da bir sürü ölüler olmuş. Bunun sebeplerine baktığımız zaman da Yahudiler kontrolün onlara geçmemesi için birbirine kırdırıp fitne ve fesatla kendi heva ve heveslerini gerçekleştirmek için bunları birbirine kırdırıyorlar. En son bu iki kabile bakıyorlar, bu işten iş içinden çıkamayacağız. Tutuyorlar, bir karar alıyorlar, aralarından bir kişiyi kendilerine lider seçiyorlar. O da kim? Abdullah bin Ümey, yani münafıkların başı. Ve bu şekilde bir hal varken İslam Medine'ye giriyor. Kimin aracılığıyla?
Musab bin Ümeyr'in aracılığıyla. O iki kavmi birleştiriyor. İslam kardeşliği altında din devletinin, İslam devletinin temellerini atıyor. Bu şerefe nail olan bir kişiden bahsediyor. Ve bu kişi bu haldeyken Uhud Savaşı'nda vefat ediyor. Şehit oluyor. Ve kendisi Peygamber Efendimiz'e sahabe içerisinde en çok benzeyen kişi. Ve onu şehit edildiği zaman müşrikler bağlıyor. Muhammed öldü, Muhammed öldü diye. Sallallahu aleyhi ve sellem. Aslında öldürdükleri Musab bin Ümeyr, şehit ettikleri Musab bin Ümeyr. Ve öyle bir hal alıyor ki şehitlikler, e, savaş bitiyor. Allah Resulü işte yaralılara, ölülere bakıyor ve Musab bin Ümeyr'in başına geldikleri zaman görüyorlar ki üzerindeki elbiseyi başına örtüyorlar, ayakları açık kalıyor. Ayakları kısmına tarafını açıyorlar, örtüyorlar, başı açıkta kalıyor. Yani böyle bir zenginlikten böyle bir duruma geliyor. Ama sadece derdine İslam, Allah'ın rızası, peygamberin sevgisi bu şekilde mücadele ediyor. Ve Allah Resulü hüzünleniyor bu durumu gördüğü zaman. Diyor ki başını elbisesine örtün, baş kısmını, ayaklarını da otlarla örtün diyor. Bu şekilde şehit olan bir kişiden bahsediyor. Burada bizler için çok önemli bir ibret var. Nedir o? Asıl zenginlik İslam'dır. Dünyadaki zenginlik dünyada kalır. Burada yüz yılda yaşasan, yüz yirmi yılda yaşasan, Nuh Aleyhisselam gibi dokuz yüz elli senede yaşasan bu dünyadan göçeceğiz. Bunun geçeri kaçarı yok. Eninde sonunda bu dünyadan pılımızı pırtımızı alıyoruz ve göçüyoruz. E bir tarafta mutlu olmak istiyorsak bu dünyanın zenginliğine tamah etmeyeceğiz. Bu dünyanın zenginliğiyle kendimizi kandırmayacağız. Ahiretteki zenginlik için mücadele edeceğiz. Evet, Müslüman zengin olmalı mı? Evet, Müslüman zengin olmalı. Bunda bir problem yok. Bu Allah vergisi. Kimine zenginlik verir, kimine fakirlik verir. Eğer o zenginliği Allah yolunda kullanmıyorsa insan, Allah yolunda ondan sadaka vermiyorsa, zekat vermiyorsa, bir yetimin başını okşamıyorsa, bir Müslümana yardımcı olmuyorsa o mal ona ateş olarak geri döner. Önemli olan nokta bu. Zenginlik de fakirlik de bir imtihandır. Bu imtihanı kazanmaktır mesele ve bu dünyadan Musab bin Ümeyr radıyallahu anh gibi göçebilmektir mesele. Şehit olarak, sadık olarak, sadıklardan olarak bu dünyadan geçebilmektir mesele. Eğer böyle olursak kazananlardan oluruz Allah'ın izniyle. Rabbim böyle olabilmeyi bizlere nasip eylesin. Bir diğer sahabe efendimiz Habbab bin Eret radıyallahu anh. Bu Yine sahabe efendilerimizin en önde Müslüman olanlarından biridir. Ve zayıflardan biridir. Demin güçlülerden birini anlattık. Şimdi zayıflardan birini anlatıyoruz. Bu sahabe efendimiz daha Darül Erkam'a girilmeden önce Müslüman olanlardan, ilk Müslümanlardan biri. Ve mesleği demircilik. Demircilik ustası, ustası, ustalığı yapıyor Mekke'de ve bir kadının kölesi, bir kadının emrinde. Bu Müslüman olduğu duyulunca o kendi kölesi olduğu o kabile tarafından türlü türlü işkencelere maruz kalıyor. Öyle ki ateş yakıyorlar, sırt üstü ateşin üstüne yatırıyorlar ve üstüne basıyorlar. Öyle oluyor ki derisi ateşten eriyor, yağları söndürüyor ateşi. Böyle bir işkenceye maruz kalıyor. Bu da yetmiyor. Sahibi olan, efendisi olan kadın başını kızmış ateşle, yani kızmış demirle dağılıyor. Böyle bir işkence. Ve Allah'ın takdiri, Allah Resulüne gelip durumu şikayet ettiği zaman Allah Resulü bir dua ediyor. Allah Celle Celaluhu de duaya icabet ediyor ve o kadın öyle bir hastalık geliyor ki tek çaresi başının dağlanması oluyor. Ve o kadın gelip Habbab bin Eret radıyallahu anh'a başını dağlatmak zorunda kalıyor. Yani kızmış o demirle kendi başını dağlatmak zorunda kalıyor. İşte Rabbimin gücü burada ortaya çıkıyor. Aynı Habbab bin Eret radıyallahu anh bir gün geliyor, çok işkencelere maruz kaldığı toplumun, yani e, Müslümanların çok işkenceye kaldı, maruz kaldığı bir zamanda Allah Resulü Kabe'de yatarken yanına geliyor. Ey Allah'ın Resulü, Müslümanlar için dua etmeyecek misin? Diye böyle bir serzenişte bulunuyor. Ve Allah Resulü bunun bir iman zafiyete gittiğini gördüğü için yüzü kıpkırmızı oluyor ve şu ifadeyi kullanıyor. Diyor ki, bu hadisi şeriftir, sahih bir hadis-i şeriftir. Sizden öncekilerden biri için bir çukur kazılıyordu ve o çukura bırakılıyordu. Sonra başının ortasına ortasına destere konup vücudu ikiye ayrılıyordu ki bu Zekeriya aleyhisselamdır. Bu hal bile onu dininden döndürmüyordu. Demir taraklarla taranıyordu da etleri, sinirleri, kemikleri ayrılıyordu da bu hal bile onu dininden döndürmüyordu. Vallahi bu iş tamamlanacaktır. Yani İslam nurunu tamamlayacaktır. Hatta San'a'dan yola çıkan bir süvari Hadramut'a kadar Allah'tan ve koyunlarına zarar verecek kurtlardan başka hiçbir şeyden korkmayacaktır. Fakat siz acele ediyorsunuz diyor Allah Resulü. Sadece Habbab bin Eret'e söylenmiş değil, bizler için de aynı şey geçerli. Bizler de acele ediyoruz. Diyoruz ki her şey bir anda olsun. Her şey bir anda olmaz. İmtihan olacağız. Sıkıntılar çekeceğiz. Bazı sıkıntılar bizi bunaltacak. Evet, bizler bugün başımıza bomba yağmıyor ama başımıza bomba yağan kardeşlerimiz yüzünden o sıkıntıyı çekiyoruz. Rahatsız oluyoruz. Eğer rahatsız olmuyorsak zaten imanı zafiyetimiz var demektir. Hal böyleyken Bizler hemen olsun istiyoruz. Ama Allah Resulü öyle diyor. Siz acele ediyorsunuz. Allah nurunu mutlaka ama mutlaka tamamlayacak. Önemli olan nedir? Sizin sefere çıkmanızdır. Zafere ulaşmanız değil. Sefere çıkacaksınız, zaferi Allah'tan bekleyeceksiniz. Siz zafere ulaşmasanız dahi siz sefere çıktığınız için Allah Celle Celaluhu onun ecrini verecek. Çünkü zaferden hesap yok, seferden hesap var. Rabbim sefere çıkıp Allah'ın rızası için mücadele eden kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. Rabbim bu mübarek günlerde daha fazla mücadele etme azmi ve kararlılığı bizlere nasip eylesin. Gününüz mübarek olsun. Lillahi Teala'l Fatiha.